Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bambaşka bir League of Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar midde tekrar Cassio oynuyorum. Muhammed'in o efsane oynadığı maçı hatırlarsınız. O maçta Cassiopea ile kaybetmiştim.
Ya
O yüzden bir daha oynayasım geldi. Ee, Muhammed çok iyi oynamıştı arkadaşlar. Biraz fillemiştim. O yüzden kaybetmiştim.
şu sonraki elleri düzelttim ama bak dur. O o el ilk lanetti bir dakika.
Ee, ne oldu lan?
Ha kanka bu arada jungle'ımızın chat bana var. Ee, benim chat banım var. Senin chat banın var. Anlaştık. Bir, bir pick benim hatam.
Oğlum ben hiçbir şey yazmadım ki bak. Kanka bak ben chatban'ı nasıl yedim biliyor musun? Hiçbir şey yazmadım. Bin ve chatban yedim ya. Hani normalde yazılan şeyler gözükür chat'in. Değil mi?
Hı, gözükmüyor.
Gözükmüyor. Ulaşılamıyor diyor yazılarına.
E, o kadar sövmüşsün ki LoL'ü bile bozmuşsun kardeşim.
Kanka sövmüşü bu. Sövmedim işte. Sövme lan, ben T R'ye girmiyorum doğru düzgün. Ya sövmeyi bırak. T R'ye girmiyorum doğru düzgün. Bir arada sırada video çekecekken falan giriyorum. Lan kesin var ya.
Ya diyor, an- ya oğlum şu çiçeklere bakın, atıldığı çiçeğe bak ya, böyle saçma sapan. Neyse kanka. Bak anlaştık. Bir benim hatam. İki. Dur neyden? Ha, iki ben malım.
Ya sen maymun.
Üç. Kaf- <laughs> Kafamı sikeyim. Anlaştık kanka çocuklarla. Ama Sivri. Kankacığım bak anlaşabiliriz. Sen bana vurma, ben sana vurmayayım. Nasıl fikir? Üç olana kadar böyle devam etsin yani. Üçten sonra
Omae wa shindeiru. Adam acaba E mi başladı? W mi E?
yani, değil mi ya?
Bu arada içime içime gireceğim mi? Akka akali kokaya.
Ali kakao.
Akka.
Kanka yeme daha artık. Her şeyi yiyorsun.
Kime diyor?
Biraz. Bir cana baksana kanka. Ben de mükemmelim. Ama ilk sikeyim daha yeni. İlk bir.
Manam gidiyor boş boşuna ya. Ulan yine mi? Kanka buraya gelme. Adam wave çok ileride. Yani gelsen bir şey çıkmaz.
Hı hı. Güzel.
Ha.
Oo, kötü değil bu arada ha.
O da öldü.
Trist, Trist
Ya oğlum buradan buradan lan buraya çimene girebilsem sıfır sıkıntıydı ya.
Trist aldı kili yani. Kötü değil bence.
Tamam.
Gay Lan mo vardı basacağım. Vardı diyorum. Totemi basacağım ya. Totem potu basacağım.
Olmuyormuş.
Videolarda çok şey diyorum ha. Kontro video videoda fark etmiyorum kanka. Totem pot mesela ward atacağım diyorum, pot atacağım diyorum. Pot basacağım diyorum, ward atacağım. Ward basacağım falan diyorum amına koyayım.
Kardeşim. <laughs> Benim doksan mis varmış. Ben de bir kapım oynar.
Benim sabah bir ara dokuz yüz pingim vardı ya kanka.
<laughs>
Kanka sen en fazla kaça görmüşsün? altı bin miydi?
Kanka benim yedi bin.
yedi binde nasıldı?
Ama internet kanka böyle put gibi duruyordum.
<laughs>
Asiver bir dur. Hebene kayarım.
Lan manam yok ya. Ay anasını ya. Düz
Ya burada çiçek, cidden totem var ya.
atlayacak mı? Atlasa var ya kule altına flash atacaktım ha.
Nasıl yeni olmuş?
Tamam, Q'sunu bana attırdım. Ya!
Biraz. Totem yok, totem yok.
Abi şu wave'i bak tut tut tut. Abi tut ya. Adamın pushlamasına izin vermedi. Azıcık bir şey öne geçeyim ya.
Sana vurayım.
Şimdi geliyor ya. Abi pushladıktan sonra game.
Neyse, sportlar killer alıyor. Bariyerim yok. Geliyor buraya. on can kaldı kanka çocuk.
Burayı hızlı pushlayıp bir daha base atacağım. Manama dikkat etmeyip. Tamam. En azından şu item'ı bitirdim.
Ne yapıyorsun kanka?
Daha demin hiç manam yoktu.
Evet.
Belki de zorlamamalıydım ya.
Tutmasan keşke.
Neyse bu item'ı bitirdim en azından.
Aslında var ya bir iki kill toplasam direkt oyunda taşırım biliyor musun? Will Smith V O P bir gecede altı Usta Splinter Alaska S S Mid.
Bir tane tamam. Totem var ya.
Hmm. Hala S S. Tamam. Aa şey geldi. Sen onu yedin mi? O dojlasan var ya onu.
Ama ölmem.
Hadi lan. O Q'yu dojlasan var ya kanka.
Bariyerim var diye güvendim de kanka.
Yok onu dojlasan bence süper olurdu kanka.
Ben ölmezdim kanka. Sivir kursu da diye son saniye.
De sağ ol kanka.
Yani yok kanka. Bu senin şu an kayıp. Gerekirse flash at. Vuramıyoruz abi. At.
Ya beş seviyesin, beş seviyesin. Allah aşkına beş seviyesin ya. Neyse kötü değil ya. iki ve bir.
Baba.
B. Oo Lee.
T P sesi mi duydum?
Ha?
T P sesi mi duydum?
R P ne sesi?
Yok, teleport da yanlış duymuşum. Oyun teleport yok çünkü. Oğlum o kadar T P'li oyunlara alıştım ki T P olmayınca bir garip hissediyorum ya. O Lee orada ölür.
Hadi Lee Sin'ciğim, hadi babacığım, haydi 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 evine. Haydi evine. Kanka hmm, maske almak isteğim var ama. Ama şey hep buz mu almalıyım ya? Ne diyorsun? Hep buz bitti ya.
Benim bitene son bir.
Belki hep buz alayım. Top lane ne durumda? Onu dojla. Hmm. Q at. Yavaşlatın lan. Q at. Q at. Tamam güzel yavaşladı. Öldürür. Öldür. Öl. Öl. Mutant Ömer. Kanka full dikkat edin Akali'ye. Akali bak yine S S. Vardınız da yok bu sefer.
Bak, dikkat et kanka full. A- Akali Koko'ya.
Şuraya bir totem atayım. Akali bitti.
Lee Sin buraya tek gelirse.
Tamam benim maske bitti.
Lee Sin jungle'da mı lan? Lee Sin bizim jungle'da galiba. Bir dakika bakacağım.
Hmm. Yok kanka en son bottayı da ejderha olabilir.
Cidden.
Hop. Ee, şunu aldım.
Ejder'de de değil. Nerede lan o adam?
Tamam. Yani jungle'a girmiştir. Dedi çıktı ya.
Hı hı. Neyse farm kaybetmedik yine.
Ses bu sefer kötü değil kanka.
Aa, jungle'daymış ben.
Anla Bak. Gözükmeden adam sana ejder almış ya kanka. Helal olsun.
Ben iyice bakmadım ki. Şöyle, şurada, şöyle yürüdüm. Dikkat et e, Lee Sin orada.
Kanka ben siz yürüyor. Sonra ölüyor. Ben ne yapabilirim burada?
Haydi babacım eve. Kapat o bilgisayarı. otuz farm atmışım lan adama. Bir tane de plate alalım. Ve base'imizi atalım. Çok iyiyiz.
Bot yok gene.
Heh. Ha?
Base attı. Bot base attı.
Okey kanka.
Ama bir v birde şu an kesemezler. Öyle bir devir yok.
Kim? Ha, size mi?
E, şu an beni bir v birde kesemezler. Bu item bitti ya.
Güvenli durumda. Güven de fena değil. Jungle, e, jungle fena değil. Tris bir tek biraz farmda geri ama bir tane kill fazlası var.
Hani üstte iki tane kritik vurması iyi de iyiydi. Yani bir Kraken üstte iki tane kritik diyemem, diyemem ne kadar mantıklı.
O top lane öldü. Vallahi yok, kaçtı tam. O güzel flash'ını aldım. Top. Sana o.
Oğlum bir tane Kraken adam bir tane Kraken üstte iki tane uy neyse keser.
Ulan şeyi ya arkaya attım malım ben. Malım hep buzu arkaya attım. Hep buzu arkaya attım. Kes la kes, birini kes. La base boss base boss base boss. Lan çık çık, o seni keser. Malım ben ya. Oynayışa bak Allah'ım, gözlerim kanadı. Oo çok kötü. O kesti lan yine de. Hadi lan. Flash'ım var, flash'ım var.
Oğlum Sivir ne kadar bozuk.
Tamam adama.
Ama Sivir'in tek kesemez.
Burayı da pushla, burayı da pushla, burayı da pushla. Sen alacaksın, adam kaybedecek ya. Pushla orayı.
Puşla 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 puşla. Bak adam kaybedecek ya. Çok iyi.
Bot yok.
Ulan var ya orada hep buzu arkaya attım ya. Güzel. Plate alsam var ya aslında. Akali'nin flash'ı da yok. Plate gitti. Neyse.
Ha?
Vurmayacağım minyonlara zaten bana pushlayacak.
Öyle.
Bir tanesine daha vur la. Çok güzel. Wave'i burada burada tutacağım. Güzel. O da öldü.
Ne oldu? Hopla evladım.
La yeter lan.
Öldü. Tamam Lee de yer birisi. Lee kim? Hadi kardeşim. Kesersin bu. Oynayalım sana.
Lan öl lan. Ah!
Ya Chris. Keşke o kuleyi alsaydım, pişmanım. Deli gibi pişmanım şu anda.
Adam bizim jungle'da ya Lee Sin.
Öldü ya.
Bizim jungle'dayız.
Tamam mal. O adamın canını nasıl kulede. Burada tutam var kanka.
Of, W ne güzel attım, adam atlayamıyor ya.
W'den çıktım.
Hmm.
Dön dön.
Güzel. Bir sonraki Drake'i alırsak iyi, iyi aslında.
Eksileri falan var. Hmm.
Tek ejderi var, iyi olur ya bizim almamız. Rift, Rift de var.
Buradan şuraya bir şey geçti.
Ha?
Bizim ormanda bir şey var.
<laughs>
Ah, olsun. Buraya bir tane totem atıyorum.
Lee Sin yine gelebilir. Yok botta.
Allah razı olsun.
Öldürdü o.
Acaba tuttu mu? Yok.
Kanka listinin çarpı yok.
Denedik en azından.
Geldim kanka. Yardımcı olayım. Al şunu. Buraya attım.
Tamam şuraya alalım kanka. Anam. Kes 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 kes.
Yedi.
Ne yapıyor lan o? Drake alıyor ya. Olabilir Lee Sin. Olabilir bak. Yok. Kanka yavaşladı. Heh güzel. O da öldü. Mutant Ömer. Güzel bir rift.
Yiyorsa gelsin. Ama E yoktu. Tutamadım. <laughs> Sana vururuz.
Ulan Akali Koko ya. Şunun shield'ını alayım. Düz Drake mi alsak? Oo mami.
Ah oldu. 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 Ha ben sana vurdum. Ama şey var ya kule. Kuleden yedi yüz yemişim kanka. Zaten canım bin sekiz yüz. Oo. Hadi bakayım. Ben bence başarılı yaptım. Yani orada sen de kesim ya. Canlayamadılar. Zaten rakipler en fazla kasan da sen de kanka.
Hı?
Baksana.
Lan. Öl lan.
Aa, Chris ne yaptı?
Ha öldü. Güzel.
Öldü lan. Ben o, ölmedi mi? Beyler eksi alabiliriz.
Hex'i yemin ettik almamaya ya.
Oğlum bunu Platinum'da yapsak.
Ha? Neyi lan?
Hex almasalar adamın dinine imanını her şeyini söylerler Atatürk'üne kadar.
Yo.
Kanka Hex ve e, Ali hadi Hex almadın. Ali Bey almasan.
Senin gibilerse.
Ha,
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
yani ben supportum. Ba- bana benim için tek önemli şey Okyanus Dağı kardeşim. Yalan mı lan?
Turu. Kardeşim al yardım.
Ben birazdan kırtlatacak.
Ha?
Beni birazdan kırtlatıyorlar kanka.
Güven'e Güven öldü bile. Oy! Oy!
Uy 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 uy.
Muhammed kötü oldu o.
Ama dur kanka yetişiyorum kardeşim dayan.
Hortum bitsin. Geldim. Seni sevmek. Ulan. sekiz yüz K'ya su var mitsal. sekiz yüz K.
Siz çocuğum kırtlatırsa ben sizi kırtlatacağım lan.
Dikkat et kardeşim. Geldim. Seni sevdim. Ulti at.
He.
Hadi. Şeyi de kesin.
O be.
Support'u. Sena'yı.
Keşke flash atmasaydım. Kimden inmiştim şerefsiz. Pişman.
Kime pikinden? Neyse mi?
Yok ya sen ne ya? Ar Böyle arkadan görünmez yapıyor kaçıyor.
Aa, ne yapıyor la bu? Oğlum canım yok ya. Kali Koko'ya ha, tam bitti.
Bu maç alıştım kanka Z R'ye yavaş yavaş. Farkındasın değil mi? Üçüncü maçtan önce kendime geldim.
Hmm.
Ama hala eski oynayışım değil. <laughs> Edersem şerefsiz. Yok lan. Harbi e-
<laughs> Ya oğlum sen net değişik bir adamsın ya.
edeceğim oğlum. Madem küfürden report ben chat ban yediysem herkesi yemeli. <laughs> Ne diyorsun?
Doğru.
Oğlum ben ne kadar kahpeyim ya. Chat ban yiyene kadar kimseye report etmiyorum. Chat ban yiyince herkes report ediyor.
<laughs>
Ama ama o çocuk orada nasıl ge- geri döner ya? Ama bu ya çok ayıp.
Öldük ha.
Çok çöpler.
Kardeşim sen benim ölüşüme öyle gelirsin ama. Lan öldüreyim lan bari. Tamam.
Şurada dört ve iki yerine dört ve üç olsaydı kalmıştık.
Çok abarttı kanka. beş kişi geldi anasını satayım.
Tamam bir kule ektik güzel. Sen ne kadar para verdin? Siver bin, bin.
bin dokuz yüz gold vermişim.
Ben kim öldüm? Sivera.
Ben Lee'sine verdim ki oğlum.
Umut. Umut.
Heh, heh.
Ben buradan kanka kule yemişim.
Oğlum hayır, o önceden yediğini gösteriyor.
Kanka e, ondan değil. Ben bir tane kule yedim ya. Bir tane kule dokuz yüz elli iki mi vuruyor kardeşim?
Oğlum demek ki bir tane yemedin.
Oğlum bir tane yedim çıktım.
Vayak.
Farm yokken menzil tanımıyor ya.
<laughs>
Bir tane farm ölünce
Ne çalalım ya? Düz.
midi açıp da ne alabiliriz?
Ha?
Hatta midi açıp da gelsek. Başlayalım ya.
Direkt düz ne çalak ya. Oğlum şeyi ikiye katlamışım lan C S'te. Ne? Kim?
Akali ölmüş ya.
Ak- Akali Koko'ya.
Aa, aa, Akali, Akali, Akali Koko'ya.
Akka Akali. Aa G G. Ne çalam? Ne çalsana bir milyar. Alamadın kanka.
U, u, kan, <laughs> u diyor olsam on saniye versen ya da yirmi saniye.
Yine alamaz.
yirmi saniye düre eritir.
Neyse arkadaşlar, bizden de bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.